Merhaba arkadaşlar. Kankimle ben Survivor atıyoruz. Bölüm 3'e hoş geldiniz. İkinci bölümde evimi bulamamıştım. Tekrar yaptım. İşte burası. Kırayım şöyle şunları. Evet. Çok güzel değil mi? Harika yaptım ya. Lanet olsun, çok çok güzel ama yatak. Yatağı nereye yapacağım? Yatak. Kendime ait bir oda olsun. Ben öyle istiyorum. Çünkü ben öyle istiyorum. Ben odun toplayayım. Sen kal kanka, burada dur. Yeni köpek de eğittim. Önceki köpek hala burada. Hatta güzel bir yere yerleşmişim. Ağaç kesmem lazım. Koyunlar da var. Ağaçlar var. Doğa var. Doğa doğa. Doğalar var. O FPS çok bayağı düştü arkadaşlar. FPS niye böyle düştü anlamıyorum. Uf, öyle böyle değil. Lan, lan. Evet. Aa, tavuk. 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 Tavuk, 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 tavuk. Sana insan bir selam verir. İnsan bir selam verir. Arkadaşlar ben öbür bölümde başka bir karakterle geleceğim. Niye? Bu kesin çalmıştır demeyin falan. Zaten öyle demiyorsunuz. Kapı koydum. Süper. Pardon, bir dakika dur. Pardon. Tak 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 tak. Tak tak. Durun, teşekkür ederim. Lan. Na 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 na. İşte ya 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 ya. Hemen üst görüntüsü de böyle acaba ya ya ta a a fa fa sa Don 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 don. Don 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 don. Don don be bom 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 be bom. Don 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 don. Evet. Ve ben de bom be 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 bom bam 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 bam. Evet, şöyle yatağa koyalım. Sen tavuk sever misin? Aferin sana, aferin. Şimdi <sighs> lan dıt game bir bal şey. Evet, onun yerine ve ba pep bom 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 he hal Zümrüt kayış yaparım. Saat duvara asılmıyor. O kalsak yenir kesin. Tamam. Çit. Çit almam lazım. Arkadaşlar ben her şeyi kısa olan yapıyorum. Çünkü tekrar yapacağım için boşa uğraşmıyorum. Ben kesin yapacağım yani onları. Şöyle. Şöyle bir tane şuraya, sonra daha kayış. Kayış. Kay kay yo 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 yo. Ba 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 bilo ba ma ba ba bilo. No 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 no. Evcil hayvan yapmak için daha ihtiyacım var. Ayarlar. Bam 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 bam. Arkadaşlar ben size güzel bir şarkı açayım. Evet arkadaşlar.
Enderman.
Like
Enderman. Watch you now, while you turn something into nothing. Look, it's raining now. You better believe me, sir, I ain't bluffing. Gonna creep you now, but not creep like those green things that you often see. Come on, TNT, that don't bother me. I'm like Slender Man, do it properly. You saw me there, just one glimpse, then I'm gone, but not for long, 'cause I bet you're scared. This town ain't built for two, just for one. Stay aware, 'cause I'm just chilling over here, no over there. I like to stare, 'cause I'm both your biggest fan and your worst nightmare. The truth is, 'cause this is my world, you better know, you better know. I won't stop, 'cause I want your blocks, just so you know, just so you know, just so you know.
Oha.
Like an Enderman. Enderman. Whoop, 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 whoop. Enderman. Enderman. Whoop, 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 whoop. Hey, hey, it's Stevie. Whoop, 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 whoop. Enderman. Hey, I am creepy. Whoop, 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 whoop. The truth is, 'cause this is my world, you better know, you better know. I won't stop, 'cause I want your blocks, just so you know, just so you know, just so you know. Like an Enderman.
What? Lan. Bir dakika. Arkadaş. Evet. Aa, daha var.
Enderman.
Yumurta.
Enderman. Watch you now, while you turn something into nothing. Look, it's raining now. You better believe me, sir, I ain't bluffing. Gonna creep you now, but not creep like those green things that you often see. Come on, TNT, that don't bother me. I'm like Slender Man, do it properly. You saw me there, just one glimpse, then I'm gone, but not for long, 'cause I bet you're scared. This town ain't built for two, just for one. Stay aware, 'cause I'm just chilling over here, no over there. I like to stare, 'cause I'm both your biggest fan and your worst nightmare. The truth is, 'cause this is my world, you better know, you better know. I won't stop, 'cause I want your blocks, just so you know, just so you know, just so you Like an Enderman. Enderman. Whoop, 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 whoop. Enderman. Enderman. Whoop, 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 whoop. Hey, hey, it's Stevie. Whoop, whoop, whoop.